Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, fıtır sadakası insan olarak yaratılmanın ve Ramazan ayına kavuşmanın şükrü olarak verilen bir sadakadır. Fıtır sadakası tuttuğumuz orucun kabulüne, ölüm sarhoşluğundan korunmaya ve kabir azabından kurtulmaya bir vesiledir. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruçluları gereksiz ve çirkin sözlerden arındırmak için ve yoksullara yiyecek temin etmek için fıtır sadakasını, fitreyi emretti. Şimdi hangimizin orucu kusursuz? Ramazan geldi ve bitiyor. Hangimiz dört dörtlük Ramazan ayını geçirdik? Hiçbirimiz. İlla hepimizin hata ve kusurları oldu. Belki midemize oruç tutturduk, belki namaz kıldık ama kulağımıza oruç tutturamamış olabiliriz. Gözümüz hata yapmış olabilir, dilimizle yanlış şeyler konuşmuş olabiliriz. Hepimizin kusuru oldu. Allah Resulü Aleyhisselam bu ibadeti niçin emretmiş? Fitre niye var? Fıtır sadakası niye varlıklı Müslümanlara vacip olmuş? Bunun cevabını öğreniyoruz. İşte bu kusurları örtücüdür fitre, fıtır sadakası. Ölümün sarhoşluğu diye bir şey var. Kabir azabı diye bir hakikat var. Dolayısıyla bunlardan kurtulmak isteyen, korunmak isteyen varlıklı Müslümanlar fıtır sadakasını vermekle mükelleftirler. Fıtır sadakası hem yoksulların ihtiyaçlarını gidermeye hem de bayram gününün neşesinden onların da istifade etmesine çok büyük katkı sağlar. Fıtır sadakası bir insanın günlük yiyeceği iki öğün yemek üzerinden hesap edilir. İşte biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığı her yıl bunun en alt limitini açıklar. 2021 yılında 28 lira diye açıklandı. 2022 yılında 40 lira diye açıklandı. Dolayısıyla hayatın pahalılığına göre, paranın değerine göre bir insan midesini kaç lirayla doyuruyor? Diyanet İşleri Başkanlığı bunu hesaplar, en alt sınırı neyse bunu söyler. Ama şöyle bir hataya düşmemek lazım. Mesela zengin bir insan yemeklerini restoranda yiyor. Bir çorbaya 100 lira, 200 lira atıyor. Etli bir yemeğe 300-500 lira veriyor. Fıtır sadakası vermeye gelince en alt sınırını veremez.
Bu gerçekten böyledir. Neden? Ya en azından ayıptır bu. Sen iki öğün yemeğe 500-600 lira veriyorsun ama en alt sınırdan hesap ediyorsun. Fazla fazla vereceksin. Dolayısıyla zenginler de kendi aralarında bu derecelere uymak zorundadır. Ve şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte görüyorsunuz, hayat gerçekten pahalı. Paranın değeri gerçekten düşük. Garibanlar, fakirler ve yoksullar gerçekten zorla geçiniyorlar. Dolayısıyla varlıklı olan zengin Müslümanlar fıtır fitrelerini verirlerken en altı hesap etmesinler. Faziletine inansınlar. Daha çok sevap almak için 40 lira değil de 100 lira ver, 50 lira ver, 70 lira ver ama fazla fazla ver ki Allah da senin yapmış olduğun kusurlarını ve hatalarını affetsin. Fitre verilirken usule verilmez. Yani usul denilen şey insanın anası, babası, dedesi, ninesi yukarıya doğru. Bir varlıklı Müslüman fitresini onlara veremez. Furu denilen insan kendi çocuklarına, torunlarına da veremez. Onlara zaten bakmakla yükümlüsün. İnsan kendi eşine de veremez. Fakirlere verecek, yoksullara ve garibanlara verecek. Kendi kardeşlerinden başlayacak, akrabalarından ve komşularından başlayacak, fitreyi fakirlere, garibanlara verecek. Mesela zengin bir Müslüman dese ki, ya ben 40 lira değil 1000 lira vermek istiyorum. Bunu pay edebilir miyim? Evet, pay edebilir. 10 tane, 5 tane fakire onu paylaştırabilir. Yaşlılıktan veya hastalıktan dolayı orucunu tutamayan Müslümanlar da fitre vermelidir. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Allah vereceğimiz fitreleri, fıtırları da en güzel bir şekilde kabul etsin ve bizim kusurlarımızı, hatalarımızı affetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.